Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Asil Aslan'a sürpriz aldık. Şu anda Asil Aslan uyuyor. Bir tane yarış pisti aldık ona. Şöyle göstereyim. Kurulumunu da yaptık. Dayanamadık. Çok heyecanlandık biz. Şöyle göstereyim. Evet, gördünüz mü? Çok güzel. Şimdi iki tane de arabamız var. Birisi kırmızı, birisi mavi. Şimdi onları biz göndereceğiz. Piste bakalım nasıl gidecekler. Hadi bakalım. Wow, gördünüz mü? Çok güzel. Takip edemedim ben. Asil Aslan. Mutlu oldun mu? Sana sürpriz yaptık. Sen uyurken biz de bunu kurduk babanla. Şimdi hazır mısın? Hazır mısın? Evet, şimdi hadi arabaları yarıştıralım. Gel şimdi sen şöyle bak, buraya gel. Bak bak, oradan değil bak Asil Aslan. Bak şimdi oradan. Şimdi bak nasıl gidecek. Nasıl gidecek? Bak şimdi gelecek, baban hazırlıyor. Bak. Wow, gördün mü Asil Aslan? Sen de yap hadi. Ay gitti. Maviyle yap hadi sen de. Halının üstünde olmuyor. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Oo, nasıl gidiyor arabalar, gördün mü? Çok güzelmiş değil mi oğlum? Hala gitmeye çalışıyor. <laughs> Öyle değil ama, öyle değil. Bak şimdi baban yapacak. Nereye gitti? Evet. Hazır mıyız? Aa, geri geldi. <laughs> Oradan mı yapacak? Öyle olmuyor ama bak, öyle olmuyor. Bak baba yapsın mı Asil Aslan? Babaya bir ver. Babaya ver bir. Ama öyle gitmiyor. Bak oraya gidene kadar olmuyor. Bak şimdi Asil Aslan. Bak şimdi.
Elini şöyle koy.
Koy sen. Evet. Evet, şimdi gitsin, bırak. Aa, olmadı. <laughs> Bak şimdi.
Tut elini. Tut elini.
Bırak şimdi elini. Bırak. Wow, gördün mü? Çok güzel geldi. <laughs> Nereye gitti? Nereye gitti? Buraya yastık koyduk kaçmasın diye. Çok hızlı kaçıyor çünkü. Aa, hala dönüyor. Şunu kapatalım buraya.
Evet, şimdi gönder babası.
Bekle. Çevirme. Çevirme.
Gönder babası. Wow, ikisi gidiyordu, birisi yolda kaldı.
Vay, mavi, mavi kaza yaptı.
<laughs>
Evet, kırmızı gitti.
Sen çok mu mutlu oldun? Hı? Öyle olmuyor ama Asil Aslan. Ah Asil Aslan. <laughs> Ay ne oldu ya? Bak gel bir, gel bir. Bak normal araba gibi değil o bak. Asil Aslan. Bak buraya bir bak. Bana bir bak. Bak şöyle.
Tut şöyle parmağını.
Hadi bakalım şimdi tut Asil Aslan. Hadi bir gitsin bakalım maviş araba. Wow wow, gördün mü? <laughs> Çok güzel gitti.
Kırmızı da oradan.
Evet. Kırmızıyı da yapalım aynı şekilde. Hadi bakalım. Kırmızı da gitsin. Gönder kırmızıyı. Aa, kırmızı gidemedi. <laughs>
Parmağına takıldı.
Evet. 1, 2, 3. Bırak Asil. Gördün mü? <laughs> Çok güzel. Evet çocuklar, gördünüz mü ne kadar güzel eğlendik biz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Tamam mı?
Hadi bay bay.
Hadi şimdi Asil Aslan bay bay yapalım arkadaşlarına. Bay bay. Sizi seviyoruz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.